Herkese günaydın efendim. Bugün 10 Nisan günlerden pazar. Haber Global ekranlarındasınız. A'dan Z'ye programı başladı. Ben Şahla Orujova ve her pazar olduğu gibi bu pazarda uzman konuğumu stüdyomda ağırlayacağım. Birçok soru hazırladım kendisine yöneltmek üzere. Bakalım o zaman konuğumuz kim ve konumuz ne?
Çikolata kistleri menopoz döneminde daha mı tehlikeli oluyor? Kesin çözümü ameliyat mı? Operatör Doktor Kamal Niftiyev çikolata kistleri hakkında merak edilen her şeyi anlatıyor. Birazdan.
Ve konumuzu da izledik efendim. Endometriozisi konuşacağız. Operatör doktor Kemal Niftiyev stüdyo konuğum ve kendisini geçtiğimiz haftalarda da ağırlamıştık. Yine farklı konular hakkında bilgiler almıştık. Bu haftada yine biz kadınlar için oldukça önemli olan bir konuyu konuşacağız. Ve dün araştırdığım kadarıyla hocam pek çok kadında var ama farkında değiliz. Hoş geldiniz yayınımıza, hoş geldiniz Türkiye'ye, Bakü'den geldiğinizi söyleyelim.
Doğrudur, doğrudur. Hoş bulduk, teşekkürler. Teşekkürler, çok sağ olun, hoş bulduk.
Buradan da Bakü'ye, Azerbaycan'a sevgilerimizi de gönderelim yayının başında, değil mi hocam?
Teşekkürler, teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Çok teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Biz de iyiyiz. Şimdi endometriozis konusunu şöyle bir araştırdığımda birazcık kafam karıştı hocam. Çünkü endometriozis yazıyorum, çikolata kisti çıkıyor.
Evet,
Çikolata kisti yazıyorum, endometriozis çıkıyor.
evet.
Bu her ikisi aynı hastalık mıdır?
Aslında aynı kökenden gelen hastalıktır. Yani sadece isimler biraz daha farklı. Endometriozis ile çikolata kisti şöyle ayrım yapabiliriz. Endometriozis aslında hastalığın adı. Çikolata kisti nedir? Çikolata kisti artık endometriozis olgusunun kistleşmiş formudur. Buna endometrioma diyoruz artık. Çünkü her endometriozis kist formasyonu da olmaz. Bazen küçük bir nokta şeklinde olur. Bazen yaygın şekilde bağırsak üzerinde olur. Farklı yerlerde olur. Bunları daha geniş anlatmaya çalışacağız. Yalnız onun kistleşmiş görüntüsü artık çikolata kisti ismiyle tanınabilir.
O zaman öncesi endometriozis oluyor, sonrasında mı ihmal edilirse çikolata kistine dönüyor?
Aslında her endometriozis sonundaki çikolata kisti olmaz.
Olmaz.
Sadece onu kist formasyonunda, ultrasonda öyle bir görüntü görürsek ona çikolata kisti diyoruz. Aslında isim olarak evet, çikolata kistini endometriozis söylesek yanlış mı olur? Hayır, doğru olur. Aynı şeydir.
O zaman tamam, doğru o zaman, doğru yönlendireceğim soruları.
Aynı. Evet, doğrudur, doğrudur.
Hocam şimdi endometriozis neden olur? Bununla başlayalım. Çünkü her 10 kadından birinde görülen bir rahatsızlık ve çok da sinsi bir rahatsızlık.
Evet, yaygın maalesef. Evet, maalesef yaygın. Türkiye'de de yaygın. Bölge bölge Farklı yaygınlıklar gösterebilir. Şöyle söyleyelim, endometriozis nedir aslında? Biliyorsunuz rahim içerisinde döşeyen doku ismine biz endometrium diyoruz. O doku ki hanımlarda adet görmeyi sağlayan dokudur. Onun dışında gebelik oluştuğunda kucağını açan yuvayı oluşturan dokudur endometrium. Her ay siklusta kanamaların oluştuğu dokudur endometrium. Bu endometrium dokusunun rahim için dışında olması, herhangi bir noktada olmasına biz endometriozis diyoruz. Yani normal olması gereken yerinin dışında olması. Bu farklı farklı yerlerde olabilir tabii ki. Genellikle artık şöyle söyleyeyim, rahim içi dışında genellikle yumurtalıklarda görebiliriz bunu. Tüplerde görebiliriz, bağırsak üzerinde görebiliriz, periton üzerinde görebiliriz, farklı farklı noktalarda görebiliriz.
Şimdi belirtilerini soracağım ama öncesinde izleyicilerimize bir hatırlatmada bulunalım efendim. A'dan Z'ye programı devam ediyor. Operatör Doktor Kemal Niftiyev stüdyo konuğum ve canlı yayında hem benim sorularımı cevaplandıracak hem de sizlerden gelen sosyal medya üzerinden bizlere gönderdiğiniz soruları cevaplandırıyor olacak. Canlı yayınımız boyunca ekrana da yönetmenim yansıtacak sosyal medya adreslerimizi. Şimdi hocam, neden olur peki bu endometriozu bu kadar sık neden görülüyor? Neyi yanlış yapıyoruz? Bizle ilgili bir durum var mı bu anlamda?
Hayır, aslında yanlış yapılan bir şey yok. Yani nasıl oluşuyor aslında endometriozis?
Evet.
Endometriozis biliyorsunuz her dokunun vücutta embriyonal zamandan, yani anne karnından itibaren, bebek oluşumundan itibaren bizim her birimiz öyleyiz. Mesela gözümüz nerede oluşması gerekiyorsa orada oluşuyor.
Yerleri bellidir.
Her şeyin yeri bellidir. Yaratılışımız böyledir zaten. Rahim içini döşeyen doku olması gerektiği yerin dışında da kalabiliyor maalesef. Yani rahim içine gelen dokular, hücreler oraya taşınamayıp farklı yerlerde de kalabiliyor. Neresidir bu? Az önce konuştuğumuz gibi bu bağırsak üzeri olabilir, yumurtalık üzeri olabilir, periton üzeri olabilir. O yerlerde kaldığı zaman yaşla beraber artık belli bir yaşa geldikten sonra adet görmeye başlayan hanımlarda bakıyorsunuz artık bu yavaş yavaş kendini farklı belirtilerle göstermeye başlar. Nerede yerleştiyse artık ona uygun şekilde semptomlarını göstermeye başlar. Çoğu zaman dediğiniz gibi çok sinsidir, yaygındır aslında ancak yaygınlığıyla beraber çok sinsidir, bilinmeyebilir. Artık belli bir isteğe bağlı olarak artık mesela en çok nasıl bir farkına varabiliriz endometriozislerin? Hanımlar artık belli bir yaştan sonra ya ciddi şekilde kasık ağrısı yaşar ya da gebelik istemi başlar. Ondan sonra bir doktora başvururlar. Artık araştırmalar gösteriyor ki sizde aslında endometriozis var. Öyle bir durum.
Teşhis konması kolay mı peki?
Aslında kolay. Yalnız şöyle bir durum var. Endometriozis, her endometriozisi biz direkt ultrasonda göremeyebiliyoruz. Çünkü çok küçük yapılar olabilir. Az önce dediğiniz gibi çikolata kisti görüntüsünde olmayabilir. Yani kist görüntüsünde olmadığı için ultrasonda direkt şurada biz endometriozisi gördük diyemeyebiliriz. Hatta MR bile çektiğimizde göremeyebiliriz bunları.
Burada altın standartlarımız var bizim. Teşhisini en iyi koyabileceğimiz yöntem laparoskopidir. Laparoskopi ile direkt görüntü olarak nerede var mı ilk önce endometriozis? Varsa nerede yerleşiyor? Hangi sinire baskı yapıyor? Hangi organımıza baskı yapıyor? Semptomlarını ona göre değerlendirip ona göre de tedavisini yapıyoruz.
Peki hocam, daha net belirtilerinden konuşacak olursak, şimdi pek çok kadının yaşadığı adet sancıları, her ay mutlaka bunun acısını çeken kadınlar var ama onun dışında adet döneminin daha ağırlığı geçmesi veya bunun gibi daha spesifik belirtileri nelerdir endometriozis?
Evet. Evet. Şöyle söyleyelim, spesifik belirtileri içerisinde birinci sırada ağrı var. Birinci sırada ağrı var. Onun dışında adet kanamalarım aslında daha önce böyleydi. Daha az miktardaydı. Şimdi biraz daha çoğalmaya başladı. Adet miktarındaki değişiklikler. Hatta adet dışında ara kanamalar diyoruz. Bayanların en çok şikayet ettiği konular birisi de budur. Ben normalde mesela ayın 28'inden 28'ine adet görüyordum ama ayın 15, 16'sı, 17'si ben yine lekelenmelerim başladı. Adet görmeye başladım sanki. Böyle bir semptomla da gelebilirler. Onun dışında endometriozin yerleşim yerinden asılı olarak ne sıkıntılar olabilir? Mesela mesaneye yapışıklıklar olabilir. Endometriozisin aslında çok sık sık görüyoruz laparoskopi sırasında. İdrar yapma sırasında çok ciddi yanmalar, idrara sık sık çıkmalar, aslında bazen bunu idrar yolu enfeksiyonu gibi algılayabilir. Bazen doktorlar da bu yanlışlara yönelebiliyor. Biraz zaman kaybı olabiliyor. Aslında sebep endometriozistir. Bağırsak üzerinde yerleşebilir, ishal, kabızlık gibi semptomlar verebilir maalesef. Şişkinlik gibi.
Hiç de bağlantı kurmayacağımız belirtiler de verebiliyor.
Aynen aslında ciddi bir şekilde mesela bir mide bağırsak gastroenteroloji uzmanına bir başvuruyor ancak aslında sorun endometriozistedir. Yani bir sürü ilaçlar kullanıyor, aslında sorun endometriozistir.
O yüzden burada belki de şunun altını mı çizmemiz lazım? Her kadın mutlaka 6 ayda bir kadın doğumcuya görünmeli midir hocam?
Tabii ki
Bir rahatsızlığı olsun olmasın.
kesinlikle 6 ay belki hanımların birçoğu için zor olabilir ama yılda bir kere desek daha yeri olabilir.
Yılda bir midir?
Evet, mutlaka başvurun.
Evet, ihmal etmememiz lazım.
Kesinlikle.
Peki çeşitleri var mıdır endometriozisin hocam?
Aslında onların şöyle söyleyelim, çeşitleri aslında büyüklüğüne göre değişebilir, yerleşim yerlerine göre değişebilir, bir de yaygınlığına göre değişebilir. Biz her zaman endometriozis dediğimizde tamam endometriozis var ama nerede? Yaygınlığı ne şekildedir? Semptomları ne şekildedir? Artı cerrahilik midir yoksa tedaviyle mi sonuçlanması gerekir? Ve endometriozisleri biz 4 gruba ayırıyoruz aslında. Şöyle söyleyelim, hafif, işte daha ciddi olmayan, orta ciddiyette ve daha şiddetli ciddiyette olmakla 4 gruba ayırıyoruz. Tabii ki bunlar artık işin tıbbi tarafları, yani bizim yönetimimizi etkiliyor.
Peki izleyicilerimizden gelen soruları yönlendireceğim ama biraz da biraz evvel dediniz ki işte cerrahi girişimlerle tedavi ediliyor.
Tabii ki. Evet.
Peki cerrahi dışı tedavisi var mıdır endometriozisin?
Cerrahi dışı tedavisi vardır. Yalnız şöyle söyleyelim, cerrahi dışı tedavisi %100 maalesef tedavi edilemeyebiliyor.
Çünkü nasıl? Şöyle söyleyelim, yani hormonal denge açısından östrojen ağırlıklı bir prosestir aslında endometriozis. Biz onun karşısında bazen ilaç dediğimizde progesteron ağırlıklı ilaçlar verdiğimiz zaman endometriozisi bir tık geriletebiliyoruz veya az önce dediğiniz gibi kistik formasyon almışsa, endometrioma görüntüsü almışsa biz ilaç tedavisi adı altında progesteron verdiğimizde onu biraz daha küçültebiliyoruz veya tamamıyla eritebiliyoruz. İlaç tedavisiyle böyle sonuçlar elde edebiliyoruz. Yalnız bir kısım maalesef endometriozisler kesinlikle ilaç tedavisine cevap vermiyor. O zaman biz artık cerrahi yönelebiliyoruz maalesef.
Cerrahi. Peki bununla ilgili de sorularım olacak. İzleyicilerimizden gelen sorular da var. Biraz sonra yönetmenim ekrana yansıtacak ama tam yeri gelmişken de sormak istiyorum. Şimdi bu tip konularda biz hanımlar böyle karışımlar, bitkisel ilaçlar, işte komşuma iyi geldi ben de kullanayım gibi hormonları belki de alt üst edecek şeyleri de ne yazık ki yapabiliyoruz hocam.
Evet, doğrudur.
Buradan aslında belki onu da mutlaka vurgulamamız gerekiyor. Yani
Kesinlikle bu bizim de hastalarımızda var böyle. Ben işte hocam aslında size gelmeden önce bir kür, bir soğan kürü yaptım.
işte soğan suyu kürü, işte bilmem ne kürü. <laughs>
Evet, maalesef <laughs> böyle bir şeyle biz de karşılaşıyoruz maalesef. Yalnız bu bitkisel tedavilerin diyelim, kürlerin diyelim artık maalesef tıbben kanıtlanmış bir tarafı yoktur. Yani kesinlikle aslında bazen güzel bir şey yapmak yerine aslında işi biraz daha ciddi durumlara getirebiliyorlar maalesef.
Hı hı. Belki de uzmana başvurduğumuzda çok kolaylıkla giderilecek bir rahatsızlık bizim bazen yaptığımız hatalardan dolayı ne yazık ki farklı boyutlara da gelebiliyor.
Evet, doğrudur.
Peki devam edelim sorularımızla, izleyicilerimizden gelen sorularla. Operatör Doktor Kemal Niftiyev stüdyo konuğum ve sizlerden gelen soruları cevaplandırıyoruz. Merhaba, iyi yayınlar dilerim. Endometriozis ağrısına ne iyi gelir hocam? Seda Hanım soruyor. Seda Özgü, teşekkür ederiz.
Evet, evet.
Ne iyi gelir hocam? Sıcak falan iyi gelir mi? Böyle sıcak su torbaları.
Yok, aslında öyle yöntemleri hiçbir şekilde denemeyin diyoruz maalesef. Evinizde böyle bir şeyler denemeyin diyoruz. Endometriozisin az önce dediğimiz gibi ağrısına ne iyi gelir dediğimizde ilk önce bu ağrıyı gidermek için bir doktor tarafından neler yapılabilir? Belki küçük bir cerrahiyle tamamıyla hayatının konforuna ulaşacak bir duruma gelecekken evinde sadece bir ağrı kesici kullanabiliyor yıllarca hanımlar.
Çünkü ağrı kesici içtiğinde ağrısı kesiliyor ama oradaki gelişme durmuyor değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle. Ağrı kesici sadece üzerine toprak atmak gibi, yani üstünü kapatıyor maalesef.
Üstünü kapatıyor.
Yani sadece ama olay içeride durduğu sürece ağrı kesicinin etkisi geçtikten sonra tekrarlar. Tabii ki ilk önce bir doktora başvurması lazım. İlaçla geçebilecek bir durumda mı onu ayırt edilmesi lazım. Gerekirse belki kısa dönem 3-6 aylık progesteron desteği verilebilir bu tip durumlarda. Şimdi yaşını bilemedim aslında hanımın. Bu tip durumlarda eğer ondan fayda görebiliyorsak hiç cerrahiye başvurmadan da olay bitmiş olur, tedaviye edilebilir.
Tedavi edilebilir. O yüzden sadece amaç burada ağrıyı gidermek değil, sağlığımıza kavuşmak olmalı.
Evet. Hayır, tabii ki de. Tabii ki, tabii ki.
Seda Hanım'a da bunu buradan söyleyelim. Diğer izleyicilerimize de gelmiş olsun bu cevap. Devam edelim bir sonraki soruyla.
Zeynep El'den soruyor. Çikolata kistim var. Hamile kalabilir miyim? Hamilelikte düşük riski oluşturur mu bu durum? Hocam belki de endometriozisin en önemli yerlerinden, konularından birisi.
Evet. Evet, en sıklıkla zaten hanımlar endometriozisim var ben doktora başvurdum demiyor zaten. Ben gebe kalamıyorum diye başvuruyorum diyorlar genellikle. Ve biz sonuçta araştırdığımız zaman aslında altında yatan bir endometriozis olgusunun olduğunu görebiliyoruz. Şimdi endometriozisim var dediğimizde bu çikolata kisti formasında mı veya işte HSG filmi dediğimiz tüplerin açık veya kapalı olduğunu görebildiğimiz. Çünkü maalesef endometriozisler neler yapar? Bazen bir boru tıkanıklığı yapar, yıllarca tedavi alır o çift ama bir türlü gebeliğe ulaşamaz. Endometriozisin maalesef böyle bir etkisi de var. Tabii ki gebe kalabilir miyim sorusunun cevabında biz ilk önce endometriozisin aslında sizin vücudunuzda neler yaptığını görmemiz lazım. Bir boru tıkanıklığı varsa tabii ki onun açılması gerekiyor. Kist formasyonu almışsa kistin ölçüleri ne kadardır? Küçükse belki tedaviyle ortadan kaldırılabilir. Bazı endometriozis olgularını biz direkt hatta endometriozise yönelmeden gebeliğe yönelebiliyoruz. Endometriozis varlığıyla beraber gebe kalabiliyor hanımlar.
Ha, güzel.
Evet.
Yani endometriozisim var, ben gebe kalamam diye bir ön yargı da olmaması lazım.
Hayır, öyle bir durum yok tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki devam edelim sorularla, sizden gelen sorularla. Eda Hanım soruyor, Eda Bekler. Çikolata kisti doğumdan sonra tekrarlar mı? Tekrarlarsa bunu nasıl anlarız?
Evet, çikolata kistleri şöyledir. Aslında insan vücudunda en nefret ettiği şey nedir? Bir progesterondur, bir de gebeliktir aslında. Çikolata kistlerinin, endometriozislerin. Çünkü gebelik zamanı vücudumuzdaki progesteron düzeyi artar. Progesteron düzeyi arttığı zaman bazen o çikolata kistlerinin büyümesinin durduğunu görebiliriz gebelik boyunca. Aslında şimdiye kadar birkaç ay aralıklarla takiplerde 1 santimetre büyüyen çikolata kistleri bakıyoruz gebe kaldıktan sonra gebelik zamanında hiç büyümedi, aksine küçülmeye başladı. O yüzden gebe kaldıktan sonra sorunun cevabı olarak şöyle söyleyelim. Yani çikolata kisti tamamen ortadan kalkar mı veya tamamıyla büyür mü? Bunun cevabını şöyle söyleyebiliriz. Kesinlikle takip gerekiyor bunun için. Yani çikolata kistlerinin ama dediğim gibi gebelikle böyle bir aralarında negatif bir ilişki vardır.
Gebe kalındığında çikolata kisti gelişimi duruyor fakat doğum sonrasında çoğunlukla.
Herkes de durmaz ancak şöyle söyleyelim. Büyük çoğunlukla evet bir küçülme baş veriyor. Küçülme olabiliyor, evet.
Peki. Devam edelim sizlerden gelen sorularla efendim. Gizem Kol soruyor, uzun uzun sormuş. Merhabalar, iyi yayınlar demiş. Çok çok teşekkür ederiz bilgi dolu programınız için. Benim iki taraflı çikolata kistim var. Biri 3 santim, diğeri 4 santim. Üçüncü tüp bebek denemem.
Hı hı.
Ameliyat olmalı mıyım demiş Gizem Hanım.
Tamamdır.
Şimdi cerrahi olarak aslında hangi hastalar cerrahiye başvurması lazım? Genel olarak dünya artık şu kararı verdi. 5 santimetrenin altında olan çikolata kistleri cerrahi olarak değerlendirilmemesi lazım. Yalnızca yapışıklık varsa ya da semptomları varsa, ciddi ağrılar oluşturuyorsa, ciddi kanamalar varsa o zaman cerrahi. Yalnız 5 santimetre, anladığım kadarıyla 3 veya 4 santimetre dedi.
Evet hocam.
Bunlar 5 santimetrenin altında olduğu için cerrahi aslında endikasyonu yoktur. Cerrahiye direkt alınması gerekmiyor. Yalnız tüp bebeğe gelince, tüp bebek öncesinde endometriomalar, rahim içeri dokusunu aslında biz ultrasonda incelediğimizde bazen endometriozis varlığında, endometrioma varlığında biz tüp bebek denemesi artık transfer yapmaya çalışırken bakıyoruz o endometriozis varlığı rahim içerisi, rahim duvarını negatif etkilemeye başlamıştır. Oraya bazen kanamalar oluşturmaya başlamıştır. Normalde kanamanın olmaması gerektiği zaman o zaman direkt cerrahiye alıyoruz, evet.
Pekala, devam edelim. Aslında benim de merak ettiğim bir soruyu yönlendirmiş izleyicimiz Perihan Hanım, Perihan Özmen. Endometriozis menopoz döneminde de tehlikeli midir? Menopoz döneminde eriyip yok olur mu hocam?
Evet, endometriozisler aslında yaşla direkt bağlantısı aslında hem var hem yok diyoruz bunlara. Genellikle 20-40 yaş arasında daha sık görüyoruz ama menopoz durumunda endometriozis var mıdır? Evet vardır, bazen devam edebiliyor ve aslında istemediğimiz tarafı da bu. Çünkü normalde hormonların artık östrojenin biraz daha azaldığı zamanlarda, menopoz zamanlarında endometriozis biraz daha küçülmesi ya da yok olması gerekirken, görmememiz, sıklıkla görmememiz gerekirken bazen varlığını görebiliyoruz. Aslında bunun bir taraftan da maalesef direkt bağlantısı yok. Bazen bu sorular da geliyor. İşte endometriozisin direkt kanserle bağlantısı var mı yok mu diye de sorabiliyorlar. Aslında menopoz bunun için çok önemli bir süreçtir aslında. Biz sadece endometriozis olarak bakmıyoruz o olaya. Kanser açısından da değerlendirmemiz lazım.
Menopoz sonrası bu şekilde değişebilir mi hocam? Endometriozisi vardır, ihmal etmiştir, menopoza girmiştir.
Vardır.
Sonrasında bu endometriozis farklı bir oluşum yapıya girebiliyor mu?
Nadiren de olsa evet yapıya girebiliyor. Hücre değişikliklerine girebiliyor maalesef. Patolojik bir çoğalım olabiliyor.
Dikkatli de olmak lazım bu noktada.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki devam edelim bir soruyla daha. Endometriozis ameliyat sonrası tekrarlar mı? Tamamen kurtulmak mümkün mü? Fatma Menteş soruyor.
Endometriozisler ameliyat sonrası biz her zaman şöyle söylüyoruz. Ameliyat öncesi hastalarla konuştuğumuzda da kesinlikle ve kesinlikle ilk önce yumurtalıkların zarar görmemesini hep söylüyoruz ve onu öyle yapacağımızı anlatmaya çalışıyoruz her zaman. Tekrarlar mı? Maalesef endometriozisler tekrarlayabilen oluşumlardır. Yalnız içeride biz endometriozis cerrahisi yaparken endometriozise ait dokuların maksimum alınmasının gerektiğini hep vurguluyoruz hem de yapmaya çalışıyoruz ki tekrarlama olmasın. Ama maalesef tekrarlama karşımıza çıkabiliyor maalesef.
Hocam benim sosyal medyamdan yazmış 17 yaşında bir takipçimiz demiş ki 17 yaşındayım, annemde endometriozis var, çikolata kistleri var. Evet. Acaba bende de olma ihtimali var mıdır? O olmaması için ne yapmalıyım <laughs> sorar mısınız hocama demiş.
İhtimal vardır. Maalesef ihtimal vardır.
Teşekkür ederiz.
Annesinde, işte teyzesinde, birinci derece yakınlarında endometriozis varlığı olanlar. Benim çok hastam var. İki kız kardeş. İkisinden de endometriozisler vardır. Hem de iki taraflı. Böyle durumlarla karşı karşıya gelebiliyoruz. Çünkü genetik bir altyapısı da olabildiğine inanılan bir durumdur. O yüzden annede varsa mutlaka kontroller olması gerekiyor ama bende olmasın diye ben şu ilacı kullanayım mı, bende bir daha böyle bir durum olmasın. Maalesef böyle bir şey yok.
Peki doğum kontrol ilaçları da kullanılıyor kimi zaman. Doğum kontrol yöntemi olarak değil, tamamen hormonal olarak o düzeni sağlamak adına hocam.
Doğrudur.
Bu yaklaşım da doğru mudur doğum kontrol ilacını kullanmak?
Aslında şöyle, bazı durumlarda biz de kullanabiliyoruz. Bazı durumlarda aslında yanlış bir adım olarak değerlendiriliyor. Burada kişiye göre değişiklik var. Herkes de doğum kontrol hapı mı kullanmalıyız? Hayır. İşte gebelik planlaması var mı? Ya da endometriozisin nerede oluştuğuna dair ilk önce tanıyı koyduktan sonra maalesef şöyle söyleyeyim, herkeste bir fayda etmiyor ama bazı kişilerde biz hormonal dengeyi dengelemek açısından az önce dediğimiz gibi östrojen, progesteron arasındaki bağlantıyı düzgün oluşturmak açısından kullanılabilir.
Peki hocam tam da yeri gelmişken sormak istiyorum. Bazen adet düzensizliğinde genç kızlar da doğum kontrol ilaçlarını tercih edebiliyorlar.
Evet, doğrudur.
Bu doğru mudur? Kullanılabilir mi? Tamamıyla sadece adet düzenini düzenlemek için.
Tabii ki, tabii ki. Yaşa bağlı olarak bunu değerlendirmek lazım. Genellikle bazen çok 11, 12, 13 yaşlarında da doğum kontrol hapı kullanabilir miyiz diye gelenler var. Anneleri çocukları getiriyorlar. Kesinlikle o yaşlarda aslında çok ciddi bir problem yoksa, ciddi bir hormonal dengesizlik yoksa biz kullanmamaya çalışıyoruz. Yalnız belli bir yaştan sonra tabii ki eğer hormonal bir dengesizlik varsa doğum kontrol hapları bizim ilk başvuracağımız ilaçtır.
Peki endometriozis anlamında doğum kontrol ilaçlarının bu anlamda bir faydası işte.
Direkt tedaviye etkisi yoktur aslında. Yalnızca az önce dediğimiz gibi hormon balansına etki ettiği için, hormon dengesini etki edebildiği için bazı kişilerde faydasını görebiliyoruz.
Hocam doğru bildiğimiz yanlışlar var, onları yönlendireceğim. Operatör Doktor Kemal Niftiyev, Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı stüdyo konuğum. Canlı yayında hem sizlerin hem benim sorularımı cevaplandırıyor ama biraz evvel yarım bırakmıştık. Cerrahi tedaviden de söz edelim istiyorum.
Evet.
Nasıl bir tedavidir cerrahisi? Ağır bir cerrahi midir? Nasıl yapıyorsunuz?
Cerrahi tedaviler şöyledir. Laparoskopik cerrahiden bahsediyoruz. Genellikle açık cerrahi tabii ki tercih etmiyoruz. Daha estetik, daha konforlu olduğu için ve tamamıyla %100'e varan başarı oranına sahip olduğu için. Cerrahi olarak yerleşim yerine bağlı olarak değerlendiriyoruz. Bazen laparoskopik olarak karın boşluğuna girdiğimiz zaman zaten öncesinde endometrioma mı endometriozis mi ayrımını yaptıktan sonra, yani kistik formasyon var mı yok mu bunun değerlendirmesini yapıyoruz. Her zaman hanımların biz korkuları vardır.
Ben yumurtalık cerrahisi, işte endometrioma cerrahisi olduğum zaman benim yumurtalıklarım zarar görür mü? Benim geleceğimde gebe kalma ihtimalim, çocuk sahibi olma ihtimalim, yüzdelerim düşer mi?
Çocuk sahibi olabilir.
Her zaman şöyle söylüyoruz. Yumurtalıklara zarar vermeden, dokunmadan sadece kist kapsülünü ortadan kaldırarak yumurtalık rezervini aslında daha yükseltmiş olabiliyoruz. Yumurtalığın gücüne daha pozitif yönde etki edebiliyoruz.
Şunu da mutlaka söylemek istiyorum Kemal Hocam'la ilgili. Şimdi sosyal medyasından da takip ediyorum. Özellikle çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerin sıklıkla size başvurduğunu da çok iyi biliyorum. Jinekolojik onkolojiyle de çok yakından ilgilendiğinizi biliyorum. İşte bu jinekolojik onkoloji yaparken aslında belki bir yıl sonra o kişinin çocuk sahibi olmak isteyeceğini de bilerek belki de bu tedavi yöntemlerini uyguluyorsunuz.
Evet, tabii ki. Tabii ki.
Bir de sosyal medyanızdan dün dikkatimi çok çekti.
Tabii ki.
Evlere şenlik diyorsunuz ya, böyle bebek sahibi verdiğinizde gerçekten umarım herkesin evinde şenlik olur her zaman bu anlamda.
Evet, evet. Evlere şenlik. Aynen, aynen. İnşallah, İnşallah.
Çocuk sahibi olmak isteyen herkes çocuklarına, çocuğuna kavuşsun diyelim.
İnşallah.
Peki, doğru bildiğimiz yanlışlar var efendim. Pek çok konuyla ilgili olduğu gibi bu konuyla ilgili de biz çok biliyoruz ama ne kadar doğru biliyoruz, ne kadar yanlış hocama soruyor olacağım. Şiddetli adet sancıları normal midir hocam? Normaldir diye biliyoruz, pardon.
Hayır, normal değildir şiddetli ağrılar. Çünkü sebebi sadece endometriozis de değildir. Sebebinin mutlaka araştırılması gerekiyor. Çünkü adet sancıları primer, sekonder olarak ayrım yapıyoruz. Sebebi bilinenler var, sinirsel sebepler var, aileden gelen sebepler var veya enfeksiyon sebebi olabilir, endometrioz sebebi olabilir. Yani bunu normal kabul etmiyoruz mutlaka.
İhmal etmememiz lazım.
Mutlaka doktora başvuruyoruz. Evet.
Endometriozis genç kadınlarda ve ergenliğe yeni giren adolesan kızlarda görülmez.
Tabii ki görülebilir. Genellikle az önce dediğimiz gibi hatta 13, 14, 15 yaşlarında bile çikolata kisti ameliyatı yaptıklarımız da var. Yani o yaşlarda da görülebilir.
Görülebilir. Hamile kalmak ve çocuk yapmak endometriozisi tedavi eder.
Tedavi etmez, az önce dediğimiz gibi sadece pozitif yönde etki edebilir. Herkes ben gebe kalacağım, işte endometriozisim ortadan kalkacak diye bir şey yoktur.
Endometriozis infertilite yani kısırlık demektir.
Hayır, kısırlık demek değildir. Yalnız kısırlığa getirip çıkaracak bazı olayları başlatabilir maalesef.
Endometriozis hastalarında mutlaka yumurtalık kanseri de gelişir.
Kesinlikle hayır. Böyle bir durum yoktur. CA125 değerine bakılması lazım. Onun da üstünü çizmemiz lazım.
Endometriozis oluşumu önlenebilir.
Kesinlikle yani %100 önleme şansımız yok. Oluştuğunda küçültme veya ortadan kaldırma gibi cerrahi ve medikal tedaviyle mümkündür.
Peki hocam, çok çok teşekkür ediyorum. Yine çok önemli bilgiler paylaştınız. Endometriozisin sinsi bir hastalık olduğunu, aslında pek çok kadında olduğunu ve bizlerin bunu ihmal etmememiz gerektiğini altını çizelim.
Tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle.
Son bir cümleyle de veda edeceğim artık.
Son bir cümleyle şöyle söyleyelim. Endometrioz az önce dediğiniz gibi sinsi bir hastalıktır. İlla artık belli bir evlilik süresinden sonra ben gebe kalamıyorum diye başvurmayın mutlaka. Doktorunuza yıllık kontrollerinizi aksatmayın. Çünkü sizin hissetmediğiniz aslında sizde var olan ciddi bir endometriozis Olgusu olabilir.
Pekala. Operatör Doktor Kemal Niftiyev Haber Global ekranlarında A'dan Z'ye programının konuğuydu. Ve efendim önümüzdeki hafta yine pazar günü burada olacağız. Profesör Doktor Mahmutcan Yağmur'dur. Genel cerrahi ve cerrahi onkoloji uzmanı bizimle birlikte olacak. Yine kadınlar için çok önemli bir konuyu, meme kanserini, meme kanserinin nedenlerini konuşuyor olacağız stüdyomuzda. Haftaya pazar görüşünceye dek sağlıkla kalın.